Selamün aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Bizler de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Şöyle sizlere kurutmamı göstereyim. Domates, burada biber, şöyle domateslerim. Çok güzel kuruyor burada. Şöyle tıkır tıkır kuruyor havasından. Kurutmamızın devamı. Hadi hoşça kalın. Selamün aleyküm dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle patlıcan kebabı yapmak istedim. 4 tane patlıcan. Şöyle uzun patlıcanımız. Tuz, kırmızı biber, karabiber, biraz da salça. Burada şöyle kıymamız. Bu kıymayı şimdi baharatıyla iyice bir yoğuracağım. Daha sonra patlıcan kebabıma başlayacağım. Şimdi patlıcanlarımı şöyle iki parmak aralı keseyim. Şöyle bir tanesini yapmıştım. Şunlar kalsın. Şöyle. Şöyle uçlarını aldım. Şimdi kıymamın içerisine salçayı, baharatları şöyle ekleyeyim, bir güzel yoğurayım. Tuz, karabiber, yaprak biber.
Şimdi bu yoğurmuş olduğum kıymaları şöyle patlıcanımın arasına koyarak tepsiye dizeyim. Şimdi patlıcan kebabımızın yapılışını başlayalım. Şöyle patlıcanlarımızı aldık. Elimize şöyle biraz suyla ıslatarak ceviz büyüklüğünde şöyle kıymamızı şöyle yapalım. Bizim yuvarlak değil tepsimiz şöyle dört köşe kare. Fırınımız kare olduğu için fırınımız nasıl olursa olsun ona göre yapılır. Şöyle şu şekil yoğurmuş olduğum kıymalarımı şöyle dizeyim tepsime. Baharatını ekleyerek bir güzel yoğurdum. Ceviz büyüklüğünde alalım. Bütün hepsini bu şekil yapacağız. Tepsimiz dolana kadar. Şöyle şu şekil.
Kuzu etinden kıymamız biraz yağlı olursa güzel olur. Şimdi bunları 220 dereceye süreceğim. Daha sonra 25-30 dakika piştikten sonra soğanı ile domates, biberle domates ekleyeceğim. Soğan diye ters söyledik. Evet, şöyle canlarım, patlıcanlarımı güzel güzel tepsime dizdim. Şu boşluk yerine de az sonra domatesle biber ekleyeceğim. Bu biraz 20-25 dakika fırında pişsin. Daha sonra domatesiyle biberini ekleyeceğim. Şöyle bir çay bardağı sıcak su üzerine kurumaması için. Şimdi bunu fırına süreyim, pişsin. Daha sonra bunu bir lezzetle yiyeceğiz. Evet, şöyle patlıcan kebabının biberini, domatesini hazırlayacağım. Şimdi fırında sürdüm. 20-25 dakika biraz patlıcanla kıymalarım pişsin. Daha sonra bunu ekleyeceğim. Beraber koyduğumuz zaman domatesle biber çok pişiyor. Daha sonra onu ekleriz. Evet, şöyle fırında patlıcan pişerken ben de biberleri hazır edeyim. Biberle domateslerimi. Bu lavaş ekmekle güzel olur.
Özellikle çocuklar çok seviyor bunu. Şöyle biberlerimizi de şöyle şu şekilde doğrayalım. Şöyle. Şimdi şöyle domateslerimi de dilim dilim onu da şu şekilde hazır edelim. Şöyle. Şimdi domateslerimi de böyle dilim dilim hazır ettim. Biberi de ettim. Şimdi o 25 dakika piştikten sonra bunları ekleyeceğim. Fırında pişecek. Şimdi şöyle 25 dakika pişen patlıcanları fırında pişirdim. Bizimkiler biraz soğan istedi. Ben biraz soğan koydum. İsteyen koyar, istemeyen koymaz. Şimdi bunları, domateslerimi şu şekil şöyle dizeyim. Biraz piştikten sonra koyarsak patlıcan çok pişmiyor. O zaman güzel oluyor. Şöyle domateslerimizi ekleyelim. Yuvarlak tepsi olsa ortasına eklerdik. Daha hoş, daha güzel. Görünümü de güzel olurdu. Fırınımız böyle olduğu için böyle ekliyoruz. Yapalım. Çok güzel, lezzetli bir yemek oluyor. Antep kebabı arkadaşlar bu. Lezzetine doyum olmuyor. Şimdi şöyle biberlerimizi de ekleyelim.
Şu tepsimizin boş kalan yerine şöyle ekliyoruz. Suyunu da şöyle ekleyelim. Şimdi bunu tekrar fırına süreyim. Bu pişsin. Şöyle. Sizlere göstereyim. Şöyle patlıcanımız. Şimdi bunu tekrar fırına süreceğim. Hep beraber pişsin. Şimdi şöyle dostlarım, lavaş ekmeği de kendim yaptım. Dışarıda yağmur yağıyor. Fırına gidemedik. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle bazlamamız pişirdim. Şimdi ikinciyi pişiriyorum şöyle. Şöyle katlayayım soğumasın. Patlıcan kebabı ile yenecek. Dışarıda çok kuvvetli yağmur var.
Evet canlarım, şimdi patlıcan kebabı pişti.
Niye?
Şöyle sizlere göstereyim.
20,
Şimdi bunu yavaş yavaş servisimi yapayım.
20 tane. Görseydin bakmadın mı? Keşke baksaydın.
Şöyle o kadar güzel oldu ki misler gibi oldu.
20 20 20. Balcan kebabı. Gel beraber yiyek.
Buyur gel.
Gel yolun düşerse gel oğlum her zaman. Ye, yerik. Yerik yerik bir şey olmaz. Sen şimdi neredesin? Devam mı?
Şimdi şöyle patlıcan kebabımızın servisi.
Ondan sonra
Şurada da şöyle lavaşları yaptım. Güzel güzel katladım. Şimdi arasına koya koya afiyetle yiyeceğiz.
ne dükkanı kuruyorsun?
Böyle göstereyim sizlere.
Orayı ne yapacaksın lan?
Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Ha, orada mı?
Bizleri izlemeyi unutmayınız. Lavaşımızın içerisine şöyle koyalım kıymaları. Bunu bir güzel şöyle saralım. Böyle şu şekil döner şeklinde yiyelim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Şunu da Yusuf'a yapayım.